Lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay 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 lay. ikiye iki lig diyor. Bu neymiş lan? Ya bırak şimdi ya. Aşamalı aşamalı kaç gün kalmış la? yirmi gün kalmış. Bunlar ne? Geç geç. Boş beleş işler geç. Para veremem. Geç. Haberler diyor. Ne haberi verdin lan Clash Royale? Türkçe yap şunu, Türkçe. Niye Türkçe yapmıyorsun? O kadar Türkiye'de oynayan adam var. Bu niye böyle İngilizce? Adama bak ya. Adamlara bak ya. O kadar kişi Türkiye'de oynuyor. Anasını satayım FIFA oynuyor. FIFA oynuyor. Bu kadar kişi. Abim ne haber diyor. Hasan! Videonu çektim. Saat dörtte geliyor. Yorumlara yaz. Arkadaşlarına gönder. Beğenilere aban. Senden en az beş beğeni bekliyorum Hasan. Annenden, babandan, kardeşlerinden. Senin videonu çektim lan. Senin desteğinden oynadım. Hoş geldin koçum. Şarjım yirmi. Telefonum bozuldu. Kapanacak. Şarj aletim bozuldu. Pardon, şarj aletim yok. Senden en az beş tane beğeni bekliyorum Hasan. En az. Annenden, babandan, dayından, teyzenden, amcandan, kardeşlerinden. Kim varsa, kim varsa. Hoş geldin. Ne yaptın bakayım? Anlat bakayım. Anlat bakayım. Ne yaptın? Ne yaptın koçum? Evet, şimdi o arkadaşta fıçı var. Fıçı varsa okuldan geldi. Hoş geldin. Söylediklerimi duydun mu? Söylediklerimi duydun mu? Bir daha söyleyeyim mi? At, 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 at. Oo, Valkür tek attı. Bunu da Seyok'tan öğrendim ha. Ah, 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 ah. At cehennem felaketini. At cehennem. Oha ya, oha ya. Lan yeter lan.
Senin gibi bir kralın. Ne demiş hemen bakalım. Senin gibi kralın canlı yayını izleyesim geldi. Vay vay Hasan, senin videonu çektim diyorum. Duyuyor musun beni? Senin desteğinden oynadım. Dörtte geliyor video. Saat dörtte. Beni duymuyor ki oğlum bu ya. Beni anlamıyor ki bu. Şöyle bir oh artık. Oh oh zamanı. Senin desteğinden oynadım. Duyuyor mu? En az beş tane beğeni istiyorum senden. En az. Annenden, babandan, dayından, amcandan, dedenden. Artık kimse, ben karışmam, orasını sen bulacaksın. Artık nereden getireceksin? Ateş niye öyle diyorsun ki? Niye kızdın ki anlamadım. Biz sinirli miyiz Ateş? Ateş biz sinirli bir adam mıyız? Niye öyle dedin dostum? Hadi be, süre yetmeyecek be. Patla lan. La patla lan. Han! Allah. Yani Ateş. Biz sinirli miyiz Ateş? Niye öyle diyorsun? Ateş ismim. Şey, ne? Ne diyorsun ya? Ateş, anlamıyorum seni ya. Beni üzüyorsun Ateş ya. Of. Of Ateş of. Of Ateş. Niye bize artistik yapıyorsun? Söyler misin? Söyle bana Sebastian, ağzımı açtırtmasın, canımı sıktırtmasın oradan buradan. İyiyim, iyiyim. Niye kötü mü olmam gerekiyor Ateş? Ne olmamı istiyorsun? Ne olsun istiyorsun Ateş? Yayına geliyorsun, sakin ol diyorsun. Sonra diyorsun ki iyi misin diyorsun Ateş. Senin bizimle derdin ne? Senin bizimle derdin ne Ateş? Yayına geliyorsun, sakin ol diyorsun. Sonra iyi misin diyorsun. Senin bizimle derdin ne söyler misin dostum? Beğeni atmıyorsun, takip etmiyorsun. Bizimle alıp veremediğin ne? İyi oyundu dedi, iyi oyundu diyelim. Bırakmayacaksın değil mi savaşı? Savaşı bırakmayacaksın değil mi? Seni gidi seni. Seni gidi seni. Şöyle arkalardan bir silahşör bırakalım ki şu madenciyi karşıya geçirebilelim. Niye kızıyorsun? E sen diyorsun bana sakin diyorsun Ateş. Dostum. E sen bana sakin diyorsun. Sonra diyorsun ki niçin kızıyorsun diyorsun. İlginç ya. Ben bu insanları anlamıyorum ya. Abi hatırladın mı? Mami. Mami diye birini hatırlıyorum. Evet. Hatırlıyorum. Ya Ateş. Abone olmuyorsun. Takip etmiyorsun. Ondan sonra geliyorsun. Sakin diyorsun. Sonra diyorsun ki iyi misin diyor. Senin bizimle derdin ne dostum? Söyler misin? Bizimle ne problemin olabilir? Tamam la. İyi oyuncuysa bırak la. Bırak savaşı ya.
Ee, neyse Ateş. Söyler misin neyse? Abi V S atıyoruz yoksa kupa mı? Bu şey lig kasıyorum lig. Lig kasıyorum koçum. Bak ya iyi oyundu diyor hala bırakmıyor ya. Sana bir tokmak vurmazsam ben de adam değilim. Hadi bakalım. Sana bir tokmak vurmazsam ben de adam değilim. Hadi bakalım. Odri meydan. Odri meydan. Şöyle. Şöyle. Niye bekleyeceğim Ateş? Sus lan. Konuşma. Kes. Çok sinirlendim sana. Kes. Kes lan kes. Sus lan. Konuşma kes. Somer sen konuşma. Sus. Abi ben Alper. Alper hoş geldin. Beğeni attı mı buradan Alper? Oğlum niye kimse beğeni atmıyor, takip etmiyor? Ben anlamıyorum sizi ya. Bir de abi biz senin yanındayız diyor. Böyle mi olacağınız yanımda? Olmayın, istemem kardeşim. İstemem. Lazım değil, istemem. Şuna bak. Bir kişi beğeni atıyor. O da ben atıyorum zaten beğeniyi. Ağlama. Bu ne la? Böyle bir şey mi var la? Bir tane beğeni var. O beğeniyi de ben atıyorum ya. Abi seni seviyoruz diyorlar. Abi yanındayız diyorlar. Oğlum sen mal mısın diyorlar. Mal mısın diyorlar. Malım diyor. Geliyor adam ben malım diyor. Ben ne yapayım arkadaşlar? Adam kendine hakaret ediyor ya. Ben malım diyor ya. Resmen. Böyle bir şey var mı ya? Allah Allah. İsteme lan. İstemiyorum zaten. İstemiyorum kardeşim. İstemiyorum. Lazım değil. Senin bir şeyin lazım değil. Anladın mı beni? Ben seninle mi var oldum lan? Haydi bebeğim. Ben seninle mi var oldum lan? Sen... Acıktım la. Karnı acıkan var mı aranızda? Karnı acıkan var mı? Karnı acıkan var mı? Aranızda karnı acıkan var mı? Yok abi ben yemek yemiyorum. Ben yemek yemeden yaşıyorum diyorsunuz. Ne anlatıyorsun babacım ya? Uf. Boş muhabbet ya. Boş muhabbet evladım. Aynen sen haklısın evladım. Aynen evladım. Aynen Allah. Sen akıllısın evladım. Aynen evladım. Aynen evladım. Aferin sana evladım. Aferin sana. Aferin sana evladım.
Aferin sana evladım. Aferin. Sen akıllısın evladım. Lan ne savunma yaptım ya. Ay maşallah maşallah. Nazar değmez inşallah. Şimdi şöyle sol tarafı bir güveni alalım. Tamam mı? Güverteye alalım. Şöyle bir güvenceye alalım. <coughs> Sol tarafı bir güveni alalım şöyle. Evet. Baba, aha arıyorlar. Arıyorlar kardeşim, arıyorlar. Arıyorlar, yemek yiyorlar herhalde. Ben gideyim bir yemek yiyeyim. Yeni videomu izleye durun. Yeni video attım sizler için. Yeni videomu izleye durun. Sizi bekliyorum. Alper'i bekliyorum. Ee, Sira'ya bekliyorum. Ondan sonra kim var? Kimi bekliyorum? Seni beklemiyorum lan Myros. Yiğit. Aleykümselam Yiğit. Seni bekliyorum. Ondan sonra savaş bitsin de gideyim de yemeğimi yiyeyim lan. Acıktım lan. Acıktım kardeşim. Haydi bebeğim. Haydi bebeğim. Sakin. Sakin. Abi beni. Mami seni bekliyorum Mami. Özellikle seni bekliyorum. Duydun mu? Ben seni görmedim. Saat dörtte video. Gelene kadar yorumlardan Mami, Milos hariç hepinizi bekliyorum. Abi selamünaleyküm. Ben geldim. Babolo geldi. Babolo hoş geldin. Ben yemek yemeye gidiyorum. Yeni video geliyor saat dörtte. Hepinizi yorumlarda göreceğim. Canlı yayın açtığımda bakacağım. Abi birinci oldum yayında, duydum mu abi? Duydum. Birinci oldum. Birinci oldum yayında, duydum abi. Nasıl yani, anlamadım. Mami gelince konuşuruz. Ben bir yemek yemeye gideyim. Mami, Babolo, Asila. Ondan sonra neydi lan kim? Haso. Sizi bekliyorum bak yayında. Acıktım. Gelen videoda bekliyorum bak. En son videoda yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum, haberiniz olsun. Ben yemek yemeye gidiyorum. İyi yemek yemeye gidiyorum. Dans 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 dans. Abi kaçta geleceksin? Saat kaç lan? Dört buçukta gelirim herhalde. Dört buçukta gelirim. Dört buçuk beşte gelirim. Yani en geç beşte gelir miyim? Abi tamam abi, yayın kaçta? Kaçta olsun lan yayın? Güzel soru lan. Dört buçukta yayın açsak. Tamam lan, dört buçukta yayın var. Dört buçukta, dört buçuk. Tamam bak, dörtte olan video Mami, Babolo, Haso. Hepinizi bekliyorum. Yorum, beğeni, ailenizden, ablanızdan, kardeşinizden. Hadi öptüm, bay bay lan. Ölü. Abi, bak orada bir yemek yemeye gideyim lan. Lan kaçtım lan, kaçtım lan, acıktım lan.